Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün büyük gündü. Büyük gün, evet, beklentilerin fazla olduğu bir zamandı. Ancak bu olayı iki türlü değerlendirmek lazım, bugünkü olayı. Bir borsa ve finans dünyası açısından, bir de ortalama bir vatandaş açısından. Şimdi öncelikle borsayı tabii ki değerlendireceğiz. Borsa ayrı bir konu. Şimdi ortalama bir vatandaş olarak şunu değerlendirmek lazım. Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbirimiz dolarla veya euro ile maaş almıyoruz. Veya euro ile veya dolarla maaş alan çok mutlu azınlık var. Yani çok ufak bir kesim var, dar bir kesim var. Belki de toplumun %0.01'i bile değil. Geride kalan %99 küsürü TL ile maaş alıyor. Şimdi biz insanlar neden maaş alırız? Neden çalışmak ihtiyacı isteriz? Çünkü ihtiyaçlarımız vardır. Barınma, eğitim, sağlık, yeme, içme. Yani aslında herkesin birer mafi eğilmez olmasına gerek yoktur. Herkesin almış olduğu maaş her neyse o maaşın eğlencesine, yemesine, içmesine, çocuklarının eğitimine, gıdasına, barınmasına yetmesi gerekiyor. Şimdi bunun için bu alınan maaşın herhangi bir ihtiyacınıza yetebilmesi için de kazanmış olduğunuz para hangi cinstense onun değerli olması gerekiyor. Onun değerli olup olmamasının kararını ise enflasyon oranı belirler. İşte enflasyon oranı belirlemesinin nedenlerinden bir tanesi de enflasyon yüksekse kazanmış olduğunuz para cinsi her neyse onun fazla bir kıymeti ve alım gücü yok demektir. Anlatmak istediğim şudur değerli arkadaşlar. Yani bir paranın alım gücünü veya alım gücünün artıp artmadığını enflasyon belirler. Şimdi bizdeki enflasyon %40. Bazıları yani şimdi bir şey söylüyorsunuz yok şuncu musunuz, bir şey söylüyorsunuz yok buncu musunuz? Arkadaşlar doğal olarak ben her şeyi söylüyorum. Siz ENAG'ın enflasyonuna, bir başkasının enflasyonuna isterseniz %100, isterseniz %200 her şeye inanabilirsiniz. Burada önemli olan, bakın bunu belki 50 defa söyledim. TÜİK ne diyorsa o olur arkadaşlar. TÜİK'in enflasyonu %40'tır. Bitti bu kadar. Siz neye inanmak istiyorsanız herkesin kendi enflasyonu kendisindedir. Bu ayrı bir şey. Şimdi %8,5 olan faizler %15'e çıkarıldığı zaman %10, 40 eksi 15 geride %25'lik bir açık var. %25'lik bir açık nedir arkadaşlar? Yani bugün 5 milyonluk bir ev bu yıl içerisinde minimum 6 milyon TL olacak demektir. Veya 6 milyon 250 bin lira olacak demektir. 4 milyonluk bir ev minimum bu yıl içerisinde 5 milyon TL olacaktır. Ama siz o yıl içerisinde bir ev alabilmek için 1 milyon 250 bin TL veya 1 milyon TL kazanır mısınız veya onu tasarruf eder misiniz, edemez misiniz? Onu bilemiyorum. Bu şartlar altında tasarruf edemezsiniz. Edemediğinizden dolayı da çalışmanızın bir anlamı olmaz. Bu durumda ne olur arkadaşlar? Bu durumda yani hayata yeni atılan bir bireyin veya olabilir insanların sosyal hayatta bin bir türlü hali vardır. İnsanlar akrabalarına yardım ediyor olabilir.
Ailesine yardım ediyor olabilir, ailesinden müşkül durumda olan birisine yardım ediyor olabilir. Herhangi bir insanın evi olmayabilir, kiracı olabilir. Yani evi olmaması demek suç demek değildir. Veya bir insanın eşini çalışmıyor olabilir. Çalışmıyordur da. İlla ki bir insanın eşinin ve çocuklarının çalışması da gerekecek diye bir şey yok. Yani almış olduğu her maaş neyse o maaşla yapacağı tasarrufla ev, araba, ulaşım, çocukların eğitim parası, eğlencesi, tatili, gıdası, mutfağı, faturaları bunları ödeyebilmesi. İşte burada bu noktayı biz es geçiyoruz. Yani faiz artsın demeyle biz efendim vatan hainliği veya düşmanlık falan yaptığımız yok. Bu insanları da düşünerek, yani olabilir bir insan 50 yaşına gelmiş ev sahibi olamamış olabilir. Bir insan emekli olmuş ailesinde, çünkü insanların özel durumlarını hiç kimse bilemez. Ha, o insanları da düşünmek lazım. Benim karım çalışıyor. Benim evim var. Benim dükkanım da var. Benim 2 tane de arabam var mesela. Ben durumum iyi. Ama bu demek değildir ki arkadaş hep bana, hep bana ya Rabbena. Şimdi bu durumda %15 arttırdığınız zaman ne olur? Borsada hissesi olan %5, %6'yı aldı. Dolar olan %5, %6'yı o da aldı. Nakde olan mevduat falan, yani düşünebiliyor musunuz? Bugün 2 milyon TL'si olan bir adam, 2 milyon TL'si %40 bugün bana mesaj geldi ya, günlük veriyor adam. %40 mevduata günlük veriyor. Böldüm 365'e 2191, 2 milyon TL'si olan adam 2200 lira günlük faiz alacak mevduattan. 2200 TL. 2 milyon TL'si olan bir adam. 2200 TL. Ayda ne yapıyor? 65.753 lira yapıyor. 2 milyon %40 faiz. Mevduatlar öyle. Sizin politika faiziniz o olabilir. Mevduatlar öyle. Şimdi 11.400 lira alan bir asgari ücretli bugün sadece bugün %10 para eridi parası. %10. Çünkü niye? Dolar da arttı. Peki ne olur? Şimdi siz bu faizi arttırmadığınız zaman dolar artar. Altın artar. Arsa artar. Gayrimenkul artar. Dükkan artar. Araba artar. Sıfır el araba artar. Her şey artar. TL dışında her şey artar. Yani malı mülkü olan adam kazanır. Borsada hissesi olan adam kazanır. Altın olan kazanır. Arabası olan kazanır. Ama arabası olmayan, malı mülkü olmayan, ne bileyim arsası evi olmayan veya hayata yeni başlamış veya belli hayatın zorluklarından hayata atılmaya çalışan veya olabilir dediğim gibi 50 yaşında ev sahibi olmuş kiracıların durumu yaman. Bunlar artmaya devam eder. Yani diyorum ya, bugün 4 milyonluk bir ev %40 enflasyonla arkadaşlar, tamam mı? Minimum üzerine 2 milyon 850 bin lira üzerine yıllık koyar. 4 milyonluk bir ev minimum 2 milyon 850 bin lira koyar.
Bu sosyal açıdan değerlendiriyoruz. Ha borsa açısından değerlendirirsek. Borsa açısından güzel. İhracatçı firmalara devam. Oralarda gidiyoruz. Borsa zaten bugün al sinyali verdi. Bakın borsa bugün al sinyali verdi. Bakın dolar bazlı bakmıyorum artık, al vermiyorum. TL bazlı verir normal. Çünkü TL'yi itibarsızlaştırıyorsunuz, değersizleştirmeye devam ediyorsunuz. O zaman al sinyali vermeye devam eder. Bankacılık arada derede kaldı. Ha bu durumda TL kazanan firmalar iyi mi? Hayır, iyi değil arkadaşlar. TL nakit akış dengesi olan bankacılık olsun, Turkcell olsun, Türk Telekom olsun. TL kazanan şirketler iyi olmaz. Gayrimenkul, GYO, arsa, araba, otomotiv, ihracatçı firmalar. Bu nerede dengelenir bilmiyorum. Bunun projeksiyonunu yapmışlardır herhalde. Herkes MIT'de okumuş, Amerika'da okumuş, İngiltere'de okumuş, Fransa'da okumuş, doktora yapmış, PhD yapmış, MBA yapmış, profesör. Herkes herkesten çok iyi biliyor. Ama diyorum ya, yani malı mülkü olmayan insan da olabilir bu toplumda. Bunun projeksiyonunu iyi yapın. Yani ben beklerdim ki %25 önden yüklemeli bir faiz artışı yapın. İnsanların alım gücünü yükseltin, enflasyonu düşürün. Ha ondan sonra reel kazançla nominal kazancın bir farkına varalım. Şu an siz reel bir kazanç elde etmedi borsa. Nominal bir kazanç. Dolar da %5 gitti, borsa da %5 gitti. Burada reel bir kazanç yok, gerçek bir kazanç yok ki. Burada nominal bir kazanç var. Dolar 22 liradan 25 lira oldu. Borsa da şuradan şuraya geldi. Dolar burada dursaydı, bu da burada dursaydı. Yükseldi mi bu şimdi? Aynen. Ha TL kazananlar daha da kötü oldu. İşte yükselemedi bile. İşte bankacılık eksiye düştü, tırmandı. Çünkü niye? Bankanın işi TL. Siz TL. Ha 21 yıldır ben bu kadar TL'nin dayak yediği bir dönem hatırlıyor muyum? Hatırlamıyorum. Ha benim eşim çalışıyor. Çok şükür maddi durumum da yerinde. Gayrimenkul, otomotiv hissem de var. Ama hep birlikte düşünmek lazım. Olanı da olmayanı da düşünmek lazım. Olmayanın işi çok zor. Olmayanın bu enflasyonist ortamında işi çok zor. Ben onu demek istiyorum. Bir grafiklere bakalım. Ondan sonra tekrar videomuzu bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar bankacılık şimdi burada böyle iki arada bir derede kaldı. Şurada gördüğünüz gibi hala bankacılıkta bir sat var. Onun sebebi de bir türlü bu TL'nin değerlenememesi. Çünkü bankanın işi TL ile ama şu hareketli ortamın üzerine atmış. Bankacılıkta yeniden bir yükselişin var olabilmesi için arkadaşlar burada 5158'i katletmesi gerekiyor bankacılığın. Yani o yüzden bu faiz artış kararını TL işle işi olan işte leasing, factoring gibi şirketler, banka gibi, Turkcell, Türk Telekom gibi şirketlerin çok işine gelmedi. Neyin işine geldi? Sanayinin ve XU100'ün işine geldi. Bakın burada hemen XU100'e döndüğümüzde arkadaşlar hemen burada al sinyalini göreceğiz. Evet, burada gördüğümüz gibi XU100'e gelelim arkadaşlar.
Evet, geldiğimizde gördüğünüz gibi faiz kararından sonra TL'nin dayak yemesinden sonra Borsa İstanbul şu noktadan sonra şurada güzel bir al sinyali üretti arkadaşlar. Borsada hedef yeniden 5100, 5704'ler olacaktır. Ancak bankacılığın gitmek istemeyip yerde durması veya geride kalması endeksi yukarıya doğru götürür mü onu bilemiyorum. Yeniden ciddi bir yükselişin olabilmesi için bu ikili tepeyi 5704 güçlü bir direnç gibi duruyor. Burayı kırması gerekiyor. Bunu da bankacılıkta kırması gerekiyor. Ancak böyle bir topal ördek gibiyiz. Yani sanayi iyi gidiyor ama bankacılık ve TL çok dayak yediğinden dolayı şimdi bir ayakta takıntı oluyor. Sonuç arkadaşlar, bu faiz artış kararının vatana, millete hayırlı uğurlu olmasını istiyorum. Ancak önden yüklemeli bir faiz artışı yapılsaydı piyasada çok daha etkili olurdu. İşimiz 3 ayda ya da 4 ayda biterdi. Ancak şimdi bu %15 yapıldığından dolayı bence bu yeterli olmayacak. İlerleyen zamanlarda tekrar bir faiz artışı olacak. İşte %2, 200 baz puan, 300 baz puan. Yeniden %20'lere, %25'lere çıkacağız. Ancak o yapmış olduğumuz ilk başta %25 bam diye yapmış olduğumuz etkiyi bu kademeli faiz artışı göstermeyecektir. Ve onun üzerine daha fazla fonlar, yabancı fonlar daha fazla faiz isteyecektir. Yani 3 ay sonra %20'nin üzerine çıkacağımıza ben eminim. Ancak o zaman da tekrar çözülmeyecek, tekrar düşecek, tekrar gidecek. Yani çalış çalış hep bir karış olacak. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Bol kazançlar dilerim.